Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Peki neden Brawl Stars oynuyoruz? Brawl Stars oynamayı hani bırakmıştık diyorduk. Evet, bırakmıştık. Ama bu bir kader yani. Bunu, bu video çekilmek zorunda. Kimse çekmiyorsa ben çekeceğim ulan. Ben Türk milliyetçisi. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Geri dönmemin sebebi ben her zaman geri dönerim. Evet. Ondan dolayı gittim Brawl Pass'e ekinleşiyorum. Çünkü olmazsa olmaz. Ee, şimdi arkadaşlar ilk önce yapacağımız şey kulübe bakmak. Ondan sonra kulüpten çıkmak. Bugün aşamalı kasacağız. Neden mi aşamalı kasacağız? Çünkü aşamalı kasmak güzeldir. Ve ayrıca aşamalı kastığımızda da bu ilerleyecek arkadaşlar. Ve bunun altında bayağı iyi şeyler var. Gerçekten. Umarım yapabiliriz yani. Bayağı iyi şeyler var çünkü. Çünkü yani, yani çünkü neden olmasın yani. Yani. Tamam. Devam ki hep. Ha, daha başlamadan devam ki ederim ama her neyse sıkıntı yok. Em, nam nam nam. Canlarım benim. Canlarım benim. Oğlum bu üç karakter zaten benden max değil mi lan? Bunlar neden böyle max gözüküyor? Yiğit bir yürü git ya, Yiğit yürü git. Yiğit senin video, senin yüzünden videomu çöp edemem. Kes sesini. Heh. Ya. Şimdi adamların içinden geçeceğim adamı. Kapa be adam. Öf, bıktım. Sıkılayım. Hasan Jort. İh. İh. otuz, otuz dakika içerisinde de sekiz yüz seksen yedi oran oran canlı yayın izleyin. İzleriz hocam. Ama şimdi değil. Yani videomuz otuz dakika sürecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunun tadına bak.
Aa! Öldürüyordun beni şerefsiz. Şimdi senin ağzına sıçmaya geliyorum. Az bir şey diyeceğim lan, benim benim şey atma şeyim niye orada? Atma şeyim de ekranın en köşesinde. Ama algılıyor şuraya basınca. Niye ben de bilmiyorum. Nedenini sorgulamayın. Çünkü ben de sorgulamıyorum. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Kapak mission. Sıkıntı yok. Star biziz hocam. Star biziz. Onunu satayım. Ulan uzun zamandır efsanevi gelmiyordu lan bir. Acaba açsam ne çıkacak? Arkadaşlar siz abone olup like atın. Ben de bu efsanevi Star Drop'unu hediyesini açayım. Bazı enayiler buna güneş diyor. Açacağım. Açmak için dokun diyor. Şu anda ellerim ayaklarım birbirine dolaşıyor. Bastım. Lan kit çıktı. Lan kit çıktı. Lan kit çıktı be ya. Lan kit çıktı anasını satayım. Yuh. Lan kit çıktı. Ne? What is this? Oh my god, kit çıktı. Kit nerede lan? Kit. Kit kit. Oha abi. Kit çıktı be. Ay bunda ama kostümlerim var benim. Daha yeni açtım. Gıt çıktı be ya. Kit çıktı. Uhu. Ee, ben bunu ben bunu alayım hocam ya. Peluş kit, tatlı kit. Alalım. Ha, güzel kit işte. Tatlış kit. Ha, beş bin mücevher biriktirip şey de alabilirdim de. Ee, çilingir kit de alabilirdim de. Ee, çok uzun sürecekti. En azından daha kitimiz daha yeni çıktı, bir kostümlendirek yani, değil mi? Forvi'ye de ekle şunu. Mükemmel. Mükemmel. Şu anda var ya mükemmel mükemmel. Şu anda dünyadaki en mutlu insan olabilirim. Her neyse. Sıkıntı yok. E, şuna bir bakalım. Ne kadar ilerliyor. Çok az ilerliyor. Chat şuna bakar mısınız? Çok az ilerliyor be ya. Neyse yapacağız. Sıkıntı yok. No problem, no problem, no problem. Aa gerçi dur lan, bende Cin Max değil lan. Cin'i ben alacağım be ya. Cin'i ben alacağım be adam.
Arkadaşlar bu yeni güncelleme baya efsanevi gibi bir şey yani, çok iyi. Güncelleme güzel hacı. Güncelleme mükemmel. Anlasana. Kart kim amına koyayım? Ne? Eee. Zort. Zaten şu anda bunlar kolay adamlar yani. S. Çerez. Mayonez. Şu anda bu adamlar öyle yani. Şu anda bu adamlar top yani. Bildiğiniz bir top. Yani kolaylar. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Ve topları yenmek kolaydır. Evet. Çünkü bunlar bir adet top kafalılar. Top beyinliler. Ve birazcık da gerizekalılar. Ondan dolayı bunları çok kolay bir şekilde yenebiliyoruz arkadaşlar. He, Şali Şali. Benim en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Şali'dir. Şali Şali. Şali'yi sevmeyen var. Ama sürekli kestiği için sevmeyen var. Karakter olarak tabii ki de herkes seviyor. Oyuna da yeni bir tane şey geliyor. Karakter karakter. Sen biliyor musun Juju? Puju, Kuju, Luju. İh, ih, ih. Ölüyordum lan. Beni öldürüyor dedi. Terbiyesiz herif. Lan öldüreceğim. Yürü git lan. Amına koyayım. İh. Kapatmayın şunu. <laughs> Ananı anana. Ananı anana. Ananı anana. <laughs> Bronz iki olduk. S. Çerez mayonez. Hoş olduğunuz gibi arkadaşlar bir kademe yükseldi. Bu da ikinci kademeye çıktı. Hypercharge Star hediyesi. Açalım. İçinden Melody'nin Hypercharge'ı çıktı. Ben Melody ile çok oynamıyorum. Oynayanlar var. Ben oynamıyorum. Kim oynuyorsa oynasın. Ben oynamıyorum. Siz oynuyorsanız <laughs> çok konuştum. Farkındayım. Devam ki pompa ki.
Ee, öncekisinde Shell almıştık. Adamları tokatlamıştık. Bu sefer de Shell alacağız. Her zaman Shell'lerden gideceğiz hocam. Shell ile bitireceğiz. Bu arada artık sanırım aşamalı da e, size sizinle aynı kademede olanlar geliyor sanırım. Ha bilmiyorum. Ha, daha bilmiyoruz hocam. Yani bilmeden konuşmak bize yakışmaz. Ama yani sanırım öyle, ben ne bileyim yani. Öldük, patates ettiler bize. Şimdi ananı sikeyim senin orospu çocuk. Amcık. Lan amcık. Orospular. Orospu. Orospular. Orospunun orospu ekipleri. Orospu ekibi. İçler. Amına kodumun omcuklar. Sizi var ya, siz yanımda olsanız var ya. Şimdi her konudan çok tehlikeli bu yer. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Benim için çerez. Ne dedim ben size? Benim için çerez demedim mi? Benim için bu adamlar ez hocam. Ez. Tamam mı? Bana savaşmaya değer bir anasından. Ne diyordum? Bana savaşmaya değer birisini verin. Anladınız mı? Orospular. Çerez. Çerez, fıstık, mayonez. Bu kadar hocam. İş bitmiştir. yirmi beş tane şeyden verdi biletten. Bu arada Propas'ın öbüründe ne var? Aşamalı. Aşamalı aşamalı e, beşinciye ulaşırsak var ya. Mükemmel. Ne dört milyon? dört milyon gün hocam. <laughs> dört milyon gün boyunca burada. <laughs> Yalnız abartmış bunlar da ha. Aşamalı dört milyon gün mü sürüyor be oğlum?
bir milyon gün sürüyor oğlum. Ya bu ne amına koyayım. Önce Brawl Pass vardı. Sıkıntı yok dedik. Sonra Pro Pass geldi. İşler boka sardı. <laughs> Çok rezalet bir durum hacı. Yani daha insanların ne kadar para harcatmaya çalışacaklar bilmiyorum. Valla göreceğiz, bakacağız. Eee, iki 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 la la la. Romantik Dynamike. Artık pokontik. Ama ben şimdi geliyorum. Hem de onların tam kafasını zıplamak için. Çünkü benim işim bu. Oley. Bunun tadına bak. Orospu çocuk. İso piso. Çok sinirliyim. Huhu. Böyle sikerler adamı. Size bir şey söyleyeyim mi? Topunuzun amına koyayım. Lan lan lan! Aa! Gol oldu anasını satayım ya. İso senin o amının ortasına koyayım. Orospu çocuğu. Siktiğimin evladı. Amcık. Lan oğlum ikinci gol olmaya gidiyor. Bu adamlar Allah vuruyor. Lan kim izliyor amına koyayım? What the fuck? What is this? What the fuck? Oh my god. What is this, man? Oh my god adamım. What is? Oh my god. Oh my god. Oh baba. Oh, what's that? What's that bro? Neden adamım? Amına koyayım canım beş yüz. Adamlara Allah vurum, vurmaya çalışıyorum. Amına koyayım. Baya Leon normalde üflese öleceğim amına koyayım. Öleceğim mi? Ananı. Ananı amana. Ananı ananla. Ananı ananla. Ananı ananla. Tamam mı oğlum? Ananı ananla sikeyim. Ananı ananla sikeyim. Ne kadar değişik bir küfür oldu ya. Değişik küfürler part bir. Anasının ama. Anasının ama hocam ama ya. Bu ne amına koyayım ya.
Ben böyle oyunun arasının ortasına. Neyse. Her neyse bro. Devam ke. Pompa ke. Devam ke, cacık ke. Sıkıntı yok ke. Hmm. Yani bu adamlar birazcık sıkıntı. Sıkıntı değilmiş ya da boş verin, siktirin. Ne diyor? Ben ayam ayam altın altın efsanevi. Ayam ben altın efsaneviyim diyor. Sen yaramın efsanevisin. Ne bu kaşarlık? Ne bu sikim artistlik? Söylesene lan. Orospu çocuğu. Arkadaşlar bu arada hastayım yani ve like atarsanız yani belki iyileşme oranım yüzde beş artar. Her neyse. Ben bunu niye söyledim bilmiyorum. Geleneksel çocuk kanalları gibi konuştum. Ben böyle konuşmayı sevmiyorum. Her neyse. No problem. Anasının amının problemi. <laughs> Anasının ön gözü. Anasının ön gözü hocam. Ya son golü de ben atayım ya. Son golü de ben atmak istiyorum ya. Son golü ben atmak zorundayım. Ananın amı. Ananın öyle kesin, tamam mı hocam? Yok öyle beleşten gol. Ben atmalıyım, ben atmalıyım, ben atmalıyım. Yes, yes, yes. Herkesin bir golü var hocam. Oley. Uhu, oğlum aşamalıda da çok görev varmış ha. otuz şeydi. otuz üçten otuz altıya çıkmışız. üç kademe atlamış hocam. Ee, bayağı iyi. İyi. Sıkıntı yok. Ana iyi. He, sıkıntı yok. Yani güzel. Kulüpten ayrıldı. Kulübe katıldı.
Oğlum bu ne, adam katılmış. O Kuji demiş. Sonrasında kulüpten ayrılmış. Sonrasında başkası gelmiş. Bu ne amına koyayım? Bu nasıl bir kulüp? I am YouTuber yazsam var ya. Beni şu anda var ya sikmezlerse ben de bir şey bilmiyorum. Direkt atarlar hocam. Eksi sıfır mı? Bu nasıl bir şey? Amına oğlu. O Leon güzel oynarız hocam. Zamanında otuz bir rank yaptık yani. otuz bir rankı boşa mı yaptık be oğlum? Ee, tamam zaten her şeyim doğruymuş. Sıkıntı yok. Şimdi ben bunların korkulu rüyası olacağım. İşlerinden kaçacağız hocam. İşlerinden pıtlayacağız. İşlerinden bok yolu götüreceğim. İçlerinde yoğun bir kaosa sebep olacağım. Çünkü ben kaosun adamıyım. Ben kaosum. Çünkü ben kıyamet bekçisiyim. Kıyameti beklerim. Ve sonra da bu rezil rüsva insanların götüne sokarım. Evet. Bunu kimse bilmiyordu. <laughs> Bunu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın koca götü bile bilmiyordu. <laughs> Ben ne diyorum? Yarım saattir otistik gibi konuşuyorum. Sınıflardaki otistik kızlar grubu gibi. Neden böyle konuşurum ben de bilmiyorum. Amına koyayım. Ben böyle hayatın amına koyayım. Bitmedi anasının ama o nasıl soktu lan? Anasının ölekesi hocam. Bas, bastım. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Amına koyayım kaç. Ananı yalayayım. Ananızı yalayayım. Herkesi yalayayım. Ben ne diyorum ya?
Siz stüdyoda bayağı yoğun bir siz. Ebemiz sizin götünüze giren sikimiz. Yeah. Ha Leon mal, Leon mal hocam. Leon'un mal olması işimize yaradı. İnşallah süre biter de atamazlar. Şöyle şu anda sadece korusak bile maç alırız. Hadi. Hadi be koruruz. Sen üç saniye kalmış amına koyayım. Şu an nesini atacaklar ya. Sıkıntı yok hocam. No problem. Altın üç oldum ha. Altın üç oldum dedim lan az önce. Yanlışlıkla. Yanlışlık. Aşamalı. Aç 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 aç. Bok çıktı. Pok çıktı be ya. Pok çıktı. Pok çıktı diyorum. Size bok çıktı diyorum. Siz bana ne diyorsunuz hocam? Bu ne lan, bir şeye bastım. Ne oldu amına koyayım? Ne oldu? Ne diyor? Sakin ne Oo. Ha? Ha. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar oldu. Şimdi siktirin olun gidin.